Okanın Kitaplığı kanalından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bir alışveriş videosundan bahsedeceğim. E, pek video atamıyorum çünkü e, implant yaptırıyorum. Diş muayenesi olduğum için implant da zor bir tedavi. Uzun sürdüğü için implant tedavisi bittikten sonra videolar yine sıklıkla gelmeye devam edecek. Geçen bir alışveriş videosu yapmıştım. Bu yılki yaptığım dördüncü alışveriş videosu. Dilerseniz videomuza geçebiliriz. Aldığım ilk kitap Romain Gary'nin Şafak'ta Verilmiş Sözüm Vardı kitabı. Romain Gary'nin yani Emile Ajar'ın, namı diğer Emile Ajar'ın bir tane kitabını okudum. Geçen sene okumuştum. Onca Yoksulluk Varken kitabı çok beğenmiştim. Onca Yoksulluk kitabını okumayanlar varsa kesinlikle öneriyorum. Şöyle kitabı koyayım. Yani aldığım kitaplar, on beş tane kitap aldım. Aldığım kitaplar içinde inşallah beğeneceğimi umuyorum. Kitabın bin K'daki puanı sekiz nokta beş. Fransız edebiyatının en sıra dışı kalemlerinden biri olan Romain Gary, namı diğer Emile Ajar'ın kitabı, e, tek başına ayakta durmaya çalışırken tek oğlunu da yetiştirip hayata hazırlamak için çırpınan göçmen bir kadının karşısına çıkan zorluklar ile muazzam mücadelesini oğlunun, e, oğlunun ihtişamlı bir hayata kavuşabilmesi adına gösterdiği çabayı anlatan bir kitap. Yazar prestijli Goncourt ödülünü hem Romain Gary hem de Emile Ajar olarak iki kere kazanmış. Kitap otobiyografik bir eser, yani yazarın da hayatından, e, hayatını anlatan bir kitap. Otobiyografik izler taşıyan bir kitap. Hayatını oğluna adayan bir anne, annesine verdiği sözü yerine getirmek için mücadele eden bir evlat, savaş, göçmenlik, yaşam mücadelesi, anne oğul ilişkisi ve yapılan fedakarlığı anlatılıyor. İnşallah beğeneceğimi düşünüyorum. Aldığım bir diğer kitap Ellen Maria Wissemann'ın Yetim Koleksiyoncusu kitabı. Şöyle. Kitabın konusuna kısaca geçecek olursak bin K'daki puanı sekiz nokta dokuz, bence bayağı yüksek bir puan. bin dokuz yüz on sekiz yılında binlerce insanın ölmesine neden olan İspanyol gribinin konu edildiği hüzünlü bir hikaye. Kitap, e, kitapta tam bu salgın dönemi ve sonrası on sekiz yaşında Pia, e, Pia adlı bir kızın yaşamı üzerinden anlatılıyor. Annesi virüse yakalanıp vefat etmiş. dört aylık olan kız kardeşleriyle yapayalnız, e, kalıp hayata tutunma mücadelesi veren Pia'nın hikayesi. Pia Almanya'dan Amerika'ya göç, e, göçmüş göçmen bir ailenin kızı. Hüzün, merak, korku ve çaresizlikle dolu, okuyucuyu da bunlara hissettiren bir kitap. bin dokuz yüz on sekiz yılında Amerika'yı saran ve on altı binden fazla kişinin ölmesine sebep olan İspanya gribi. Pia'nın babası savaşa gidiyor. Annesi de ve ikiz kardeşleriyle kalıyor Pia. Grip salgınıyla annesini de kaybeden Pia iki küçük kız kardeşiyle yalnız kalıyor ve yaşam savaşı veriyor. Kitabın konusu kısacası bu. Bu da merak ettiğim kitaplardan biri ve inşallah beğenirim.
Aldığım bir diğer kitapta e, Boşluktakiler kitabı, Tom McCarthy'nin kitabı. Boşluktakiler. Kitabın e, konusuna kısaca geçecek olursak bin K'daki puanı altı nokta yedi. E, Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla insanların dört bir yana savruluşunu anlatan bir kitap. Mültecilerin, Güzel Sanat Fakültesini okuyan öğrencilerin, mafya işlerine karışan kişilerin, sanatçıların ve farklı kültürden birçok insanın Prag'da bir araya gelişini okuyoruz. Kitap boyunca yani, e, kendi boşluklarına dolaşan Avrupalı gençler, mülteciler, sanatçılar, sanat ve mafya işlerine karışmış. Yani kitapta çok farklı, fazla karakter var. E, anladığım karaktere, karakterleri anlamak için biraz zorlayıcı olabilir anladığım kadarıyla kitap. Ve burada Prag'ın e, kültürünü ve Prag sokaklarını anlatan bir kitap. E, karakter sayısı fazla olduğu için ilk başta dediğim gibi karakterleri anlamakta zorlanabiliriz. Bu da merak ettiğim kitaplardan biri. Aldığım bir diğer kitapta Antonio Munoz Molino'nun Merdivendeki Ayak Sesleri kitabı. Bu kitabın da konusuna kısaca geçecek olsak, bunun da bin K'daki puanı yedi nokta beş. Uzun yıllar New York'ta bir plazada çalıştıktan sonra emekli olan boş e, e, lan Bruno adlı bir karakter, zihin ve bilinçle ilgili araştırma yapan bir bilim adamı Bruno e, ve eşiyle beraber Lizbon'a taşıma kararı alıyor ve burada bir düzen, e, düzen kurup eşinin yani eşinin gelmesini bekliyor. Yani kitap bunu anlatıyor. on bir Eylül saldırılarından hayli etkilenmiş çiftin yeni yaşam için e, önceki evlerin aynısını Lizbon'a da taşımak istiyorlar. E, ve eşinin yani eşine hazırlık yapıyor ve eşini evde bekliyor. Aynı bir önceki evdeki gibi e, aynı düzeni yeni evde de kurmak istiyorlar. E, ve iş, mono, iş monolog tekniğiyle yazılmış olan bir kitap olduğundan bahsediyor. Yazarın bekleyiş sürecini gü-, anlatılmış psikolojik gerilim korku romanıymış kitap. İnşallah beğenirim. Gene aldığım kitaplardan biri de Shari Ryan'ın Esaret Şehrinde Bir Kitapçı. Bu kitapta bin K'daki puanı en yüksek olan şey dokuz nokta bir. bin dokuz yüz kırk yıllarında başlayan ve İkinci Dünya Savaşı'na ve iki bin on sekiz yılına kadar uzanan bir hikayeymiş. Hitler Almanyası'nın korkunç yüzü, iki insanın birbirine duyduğu korkunç se-, şey sevgi, ıstırap, aşk ve umudun karışımıymış kitap. O dönemde geçen acıları, umutları, güzellikleri anlatıyor. Hitler zamanında yaşayan bir Alman olan e, Matilda ve beraber büyüdüğü biricik arkadaşı ve aşkı olan Hans'ın acı dolu hikayesini okuyoruz. Hüzün, aşk, imkansızlık, mucize, esaret, cesaret ve inanmışlık anlatılıyor kitapta. Nazi Almanyası dönemindeki dehşet verici olaylar, aşk, insanlığı, karanlık yanını anlatan bir eser. Ayrıca bu kitap yazarın soykırımdan kurtulan Aile üyelerinin hikayelerine dayanarak yazılmıştır. Bu önemli. Yani e, soykırımdan kurtulan aile üyelerine danışarak yazdığı bir kitap. Araştırma. Kitap e, geçmişte bugün arasında iki farklı zaman diliminde anlatılmış. Bir tanesi bin dokuz yüz kırk Almanya'sına gidiyor. Yani oradaki yaşanan olaylar, diğer taraftan da günümüzde geçen bir hikaye anlatılıyor. Beğeneceğimi düşündüğüm bir kitap. Gene aldığım kitaplardan biri de Amor Towles'in Moskova'da Bir Beyefendi kitabı. Bu kitabın da bin K'daki puanı sekiz nokta üç. Kitap e, devrim başlangıcında Sovyetler Birliği'nden başlayıp, yani e, e, Sovyetler Birliği'nin devriminden bin dokuz yüz yirmi ikiden bin dokuz yüz elli dört yılına kadar devam eden bir süreci anlatıyor. Kitapta Kont Rostov'un geçmişte yazdığı bir şiir yüzünden Bolşevik mahkemesinde yargılanması ve ardından ceza olarak ömrünün sonuna kadar e, Metropol Oteli'ne hapsed-, oteline hapsedildikten sonra orada yaşadıkları anlatılıyor. Yani bin dokuz yüz on yedi Bolşevik devriminden sonra Moskova'daki Metropol Oteli'nde ömür boyu hapis cezasına çarptırılan Kont Alexander Rostov'un hikayesini anlatıyor. Kont otelde hapis olduğu zaman boyunca arka planda uzanan ve değişen Rusya, sanat anlayışı, yemek kültürü, müzik zevkleri ve dahil birçok konu anlatılıyor kitapta. Romantizm, ebeveynlik, sadakat ve hayatta kalma temaları da anlatılmış, birleştirerek güzel bir e, kitap oluşturulmuş. Beğeneceğimi düşündüğüm bir kitap. Gene şöyle, gene merak ettiğim kitaplardan biri de Ken Kesey'in Guguk Kuşu kitabı. Kitap da merak ettiğim kitaplardan biri. Bunda bin K'daki puanı sekiz nokta dört. İnsanın içindeki iyilik ve kötülüğe dair sağlam, samimi hikaye, e, düzene baş kaldırışın, kurallara karşı gelip özgürlüğü savunanların hikayesi. Kitapta bir akıl hastanesinde olaylar resmedilmiş. Oraya hakim olan kişiler boyun eğmeye, eğdirmeye alıştırılmış ve mahkum edilmiş hastalar, korkaklığın, çekingenliğin ve en çok da yaftalanmış hakim kişilerce hastalarda e, yoksa da beceriyle oluşturulmuş olması. Topluma karşı aykırılıkla suçlanan deli adam, deli damgası vurulan ama aslında sıra dışı olan birçok karakter var kitapta. Guguk kuşu denmesinin nedeni de guguk kuşu ve delilik arasında ilişkilendirilmiş bir kitap. Gaddar davranışlardan kaynaklanır. Bu kuşlar yumurtalarını başka kuşların yuvasına bırakırlar. Yumurtadan çıkan yavru kuş diğer e, üvey kardeşlerini ve diğer yumurtaları yuvadan atar. Dışlanmayın zorbalığa dönüştü ve kargaşanın Refa, e, refa, rekabete üstün geldiği sistemdir aslında. Bu da merak ettiğim kitaplardan biri. E, kitaplarında güzel yorumlar alan bir kitap. Gene merak ettiğim kitaplardan biri de John Christopher Grange'in Ölüler Diyarı kitabı. John Christopher Grange'den E, bu ay bu ayın okuma kita-, e, kitabı vardı. Çok e, Ölü Ruhlar Ormanı diye çok beğenmiştim. John Christopher Grange'in geçen yıl bir kitabını okudum, Son Av diye. Bu yılda e, Ölü Ruhlar Ormanı diye Kasım ayında okumuştuk ve bu ay sonu yorumlayacağız. Ve Grange'den okuyacağım üçüncü kitap Ölüler Diyarı. Normalde polisiye kitapları seviyorum. Yani Agatha Christie ve Grange'in e, diline çok seviyorum ikisinde. Ölüler Diyarı da bin K'daki puanı sekiz nokta dört. Komiser Korsa ve ekibi e, Paris'in karanlık alemlerinin renkli karakterlerinin öldürülmesiyle sahaya girerler. Öldürülenler striptizciler olunca çevresinde ona göre çok uçuk oluyor. Güya tablolardan tütün düğümlerine, e, tütün düğümlerin dünyasına sadomazoşizm ile insan ruhunun en karanlık kötü, e, köşelerine kadar uzanan ve tablolarını cinayete dönüştüren fırçaların e, Üstad Benski'nin çığlıkları, çılgınlıklarıyla kesilen nefes nefese olaylar zinciri. Polisiye gerilim kitabı muazzam bir kurgu ve ilk andan itibaren sizi içine alan, soluk soluğa takip edeceğiniz e, kriminal bir olay örgüsünden bahsediliyor. Bir striptiz kulübünde çalışan kadınlar yaygın olmayan yöntemlerle öldürülüyor ve bunu araştırmayla görevli cinayet büro amiri Korsa ve ekibine veriliyor. Ekip cinayetleri çözmeye çalışırken yenileri işlenmeye devam ediyor. Kitabın kısaca konusu bu. Zaten Grange'in kalemi de çok iyi ve sürekli merak ederek okunan, daha önce okuduğum iki kitabından oku-, merak edecek bir kitap. Gene merak edeceğim kitaplardan biri de Henry James'in Yürek Burgusu kitabı. Bu kitabın da bin K'daki puanı yedi nokta bir. E, roman e, kızlı erkekli bir grubun e, bir araya toplanarak birbirlerine korkunç hikayeleri anlatmasıyla başlıyor. E, genç ve güzel mürebbiye olan baş ana karakterimiz bir gün zengin bir adam olan beyefendinin yeğenlerine eğitim vermek amacıyla Beyli Bly malikanesine taşınıyor. Burada eğitim vereceği çocuklar ve aynı zamanda beraber kalacağı annesi ve babası hayatta olmayan Flora ve yatılı okuldan atılarak eve dönülen Miles'tir. Miles ve Flora çok sevimli iki kardeş ve çok iyi anlaşıyorlar birbirleriyle ve sevecendirler. Genç bir mürebbiyenin iki çocuğa eğitim vermek üzere kırsaldaki konağa yerleşmesi dramla birleştirmiştir, bir gerilim öyküsüymüş. Gizem, belirsizlik, hayaller, gerçekler, bekleyişler, ikilemler, yanılsamalar, kasvetli hava ve kurgulanmış karakteri olan bir yolculuktan bahsediliyor. İnşallah beğeneceğimi düşünüyorum. Kısa bir kitaba benziyor. Gene çok merak ettiğim kitaplardan biri bir öykü kitabı. Şermin Yaşar'ın Deli Tarla. Şermin Yaşar öykücülükte bence en çok sevdiğim isimlerden birinin başında geliyor. Şermin Yaşar'ın daha önce sevdiğim öykülerden iki tane zaten te, e, te, iki tane önerdiğim kitabı var. Birisi Gelirken Ekmek Al, e, Kalk Yerine Yat. Bu iki tane öykü kitabı çok çok iyiydi. Göçüp Gidenler koleksiyoncusu da iyiydi ama Kalk Yerine Yat da e, ge-, Gelirken Ekmek Al iki öykü kitabını da çok beğendim.
Ee, bunun da bin K'daki puanı sekiz nokta altı Deli Tarla'nın. Birbirinden güzel on altı hikaye de var kitapta. Hikayelerin dilinde tatlı bir mizah var. Hem güldüren hem de düşündüren hikayeler, bir hikaye anlatıcısından dinler gibi bir his yaratan, canlı akıcı bir üslupla okuru sarmalayan, sımsıkı çekilmiş perdelerin ardına saklanan, hayatların satırlara sımsıcak bir yansıması olmuş bir çalışmaymış. En doğal, e, halimizle, hırslarımızla, kinlerimizle, üzüntü ve kederimizle, en çocuk halimizle, korkularımızla, kısacası insanı insan yapan kavramları anlatıyor. Bazen bir tanıdığımızı anlatan satırları buluyoruz öykülerinde, bazen de hiç tanımadığımız ama iyi ki tanımışı, tanımışım seni dediğimiz güzel yürekli insanları. iki bin yirmi bir Sait Faik Hikaye Ödülü de almış bu kitap. Ve ben yani on altı tane öykü var. Yani kesinlikle beğeneceğimi düşünüyorum daha önceki okuduğum kitaplardan. Gene bu da Jules Payet'in İra-, İrade Terbiyesi. Bu da bizim okuma grubunun Ocak ayı okuyacağımız kitap. Şöyle diyeyim, Telegram'da okuma grubumuz var ve bu videonun altına okuma grubumuzun linkini sabitleyeceğim. Kitap okumayı seven, hayatının merkezine kitapları koyan ve kitap okuma alışkanlığı olan herkese okuma grubumuza bekliyorum. E, bu videonun altına sabitleyeceğim. Okumalara katılmak zorunlu değil. Hani ne zaman müsait olursanız o zaman okumalara katılabilirsiniz. Çünkü bazen işlerimiz yoğun oluyor ya da okuyacağımız kitabı temin edemeyeceğimizden dolayı okumalara katılmaları zorunlu tutmadık. Genelde okuma grubumuzda herkes okuduğu kitaplardan beğendiklerini tavsiye ediyor ve okuma grubu olarak hepimiz de istifade etmiş oluyoruz. Sonuçta bilgi paylaştıkça çoğalır. Hepimizin kitaplar hakkında birbirimizden öğrenecek çok şeyler olduğunu düşünüyorum. O yüzden hani kitap okumayı seven herkese okuma grubumuza bekliyorum. İrade Terbiyesi de Ocak ayı okuma grubumuzun Ocak ayı kitabı. bin K'daki puanı sekiz nokta bir. Yazar karakter eğitiminin önemi ile başlıyor ve özellikle vurguluyor. Sağlam nitelikli bir eğitim ile karakterlerin değişebile-, karakterlerin değişebileceği sonrasında da başarı için en temel unsurun irade eğitimi olduğu vurgulanıyor. bin dokuz yüzlü yılların başında yayınlanmış olan bir kitap bu. Fransız yazarın o dönemdeki Fransız halkının yaşadığı sorunları temel alarak bu sorunların hepsini tembellik ve irade ile alakalı zeminlere oturtup çözümüne ilişkin tezler sunmuş. İrade, iradesi zayıf, e, kişiler için yazılmış, e, bir kitap. E, tembellikle mücadele, isteksizliği yenme, iradenin zayıf yöntemler, yöntemlerine çözümler sunuyor. Cemil Meriç kitap için disiplin içinde çalışmayı bu kitapla öğrendim demiş Cemil Meriç kitapla ilgili. İrade zayıflığına değinen bu kitap sis perdesine sebep olan dürtüleri ortadan kaldırıyor. İrademize sahip olmak için irademize sahip olabilmek bizlere ne kazandırır, bu soruya cevap veriyor. İnsanın kendisini nasıl yönetebilir? İnsanlar tembellik bataklığından nasıl çıkabilir? Kitap bunları anlatıyor. Hayatımız istediğimiz gibi gitmezken iplerini eline alıp verimli çalışmalar yapabilir miyiz? Bunu da anlatılıyor. Yani bu soruya cevap veriyor gibi sorulara cevap veriyor.
İnşallah beğeneceğimi düşünüyorum. Bu kitapta Madeleine Biller'ın Achilles'un şarkısı. Bu kitapta okuma grubumuzun Şubat ayı kitabı. O, e, Madeleine Biller'ın okuma grubumuzda bu yıl Ben Kirke kitabını okumuştum. Mitolojik bir kitap ve çok beğenmiştim. İnşallah bu kitabı da beğeneceğimi düşünüyorum. Kit-, kitabın bin K'daki puanı sekiz nokta altı. Achilles ve e, Petro, Patroklos'un hikayesi. Kitap henüz çocukken ve zorbalık yapan bir çocuğu öldürmesiyle sürgüne gönderilen Patroklos'un Achilles'le yollarının kesişmesi ve aralarındaki aşkı anlatıyor. Patroklos'un gözünden Truva Savaşı'nı da okuyoruz. Yazarın ilk romanı, kitap on yıllık bir sürede tamamlanmış. Achilles'un ve Patroklos'un hem hayatını hem aşk hikayesini akıcı bir dille anlatıyor. Savaşın, aşkın, tanrıların, ölümlerin ve tüm olayların ifade edilmesi var kitapta. Tanrıların olaya dahil oluyor. Savaş sahneleriyle anlatılmış. İstenmeyen bir kaza sonucu bir soylu çocuğu öldüren genç Prens Patroklos babasının topraklarına sürgün edilir. Patroklos Kral, Kral Peleus'a e, teslim edilir ve onunla yaşamaya başlar. Bu süre içerisinde Achilles'le tanışır. Aşka dönüşen dostlukları ve Truva, Truva Savaşı anlatılıyor. Beğeneceğimi düşünüyorum. Ben Kirke'ye anladığım kadarıyla benzeyen bir kitap, inşallah beğenirim. Gene merak ettiğim kitaplardan biri de e, Harari'nin Sapiens kitapları. Tanrılar, hayvanlar, insan, e, hayvanlardan tanrılar Sapiens. Sapiens de Aralık ayı okuma grubumuzun Aralık ayı okuyacağımız kitabı. bin K'daki puanı sekiz nokta yedi. Kitabın konusu özellikle insanın dünya üzerinde nereden nereye geldiğini ve bundan sonraki akıbetini konu alıyor. Kitaptaki insanoğlunun yerleşik hayata geçişiyle birlikte ihtiyaçlarının, beklentilerinin ve yaşam standartlarının değişimi uzadığı anlatılıyor. İnsan türünün kısa bir tarihi üzerine yazılmış kitap dört bölümden oluşuyor. İşbirliği yapan insanın dünyaya hakimiyet kurarken geçirdiği değişimler ve yarattığı yeni dünya düzeni anlatılıyor. Yaklaşık on dört milyar yıl öncesinden bugünlere dayanan çeşitli insan ırklarının Homo erectus'tan Ne, Neandertallara, Neandertallardan Sapienslere, onlardan Homo sapienslere kadar nerelerden dağılarak geldiğini, hangi bölgelerde yayılım gösterdiklerini, hangi türlerin yok olduğunu veya dönüştüğü gibi bilgileri içeren kapsamlı bir kitap. Beğeneceğimi düşünüyorum. E, aldığım bir diğer kitapta Agatha Christie'nin Noel e, Keki'nin Gizemi. Bunun da bin K'daki puanı yedi nokta beş. Niye bu kadar küçük, düşük bir puan? Çünkü arkadaşlar normalde Hercule Poirot olduğu zaman Agatha Christie kitaplarının arkasına direkt alıyorum. Yalnız kitapta altı tane hikaye var. Yani altıya bölmüşler. Normalde Agatha Christie'nin kitapları tek bir hikaye olur. Ben bunu bakmamıştım alırken. altı cinayet var. altı tane kısa hikaye var. Kısa kısa. Kitap diğerlerinden o yüzden farklı. Yazar genellikle diğer kitaplarına tek bir hikaye olayı konu alıyor. Onu genişletip ve çözerdi. Bu kitapta birçok olay var. altı farklı vaka. Noel Keki'nin gizemiyle başlayan ve sürükleyici altı farklı suç. Suçları çözen de meşhur dedektif Hercule Poirot.
Aldığım son kitapta gene Agatha Christie'nin Roger Ak- Ackroyd Cinayeti. Bu kitapta bin K'daki puanı sekiz nokta sekiz. Belçikalı ünlü dedektif Hercule Poirot'un emekli olup e, Kings Abbot köyüne yerleşiyor. Komşular onun ünlü bir dedektif olduğu, olduğunu bilmiyorlar. Berberlik yapıyor. Yani yaşıyor. Bu sakin hayat sürerken bir e, küçük köyde bir intihar gerçekleşiyor. Fakat bu intihar bir zehirle gerçekleştiği için biraz şüpheli bulunuyor. E, ve Bay Roger Ackroyd'a bir gece bir mektup geliyor. Ardından Roger Ackroyd bir cinayete kurban gider. Bu iki insanın önündeki gizemi çözmekse Hercule Poirot'a kalır. Bu da merak ettiğim kitaplardan biri. Aldığım kitaplar bunlar. Kanalıma abone olursanız, videolarımı izler ve beğenirseniz ve bildirimleri açık tutarsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Diş tedavim, implant tedavim bittikten sonra videolar sık sık gelmeye devam edecek. Kendinize çok çok iyi bakın, iyi günler.